Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin bugünkü setinden Ersin Arıcı ve Mert Ramazan Demir böyle görüntülendi. Bugünkü setten gelen yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Eğer bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.